Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün pantolon çalışması yapacağız arkadaşlar. Ee, kırk iki kırk dört bedene uygun ölçülerle bir pantolon kesimi yapacağız. Evet, ben kumaşımı ikiye serdim. Düz yüzünü içeriye katladım. İki kat yaptım şu şekilde. Ve açık kenarlar burada. Açık kenardan şu şekilde bir temizleme çizgisi aldım. Bir de üzerinden temizleme çizgisi aldım. Ve pantolonumuzun çizimine başlayalım arkadaşlar. Ölçülerimi aldım, hazırladım. Beli lastikli olacak. Ee, lastikli kemerini sonradan yapacağız. Yani basit ve güzel bir pantolon olacak. Boy doksan beş olacak. Kalça yüz on iki bölü dört yaptım. Eşittir yirmi sekiz eksi bir yapıyoruz. Kumaşım likralı bir kumaş. Bolluk payı vermiyorum. Bolluk payı vermediğim gibi ön bedende bir santim eksiltme yapıyorum kalça ölçüsünden. Oturuş yüksekliğim yirmi yedi santim, diz boyum elli dört santim, diz genişliğim on iki santim, paça genişliğim de on bir santim. Evet arkadaşlar, diz ölçüsü ve paça ölçüsü sizin isteğinize göre değişir. Şimdi çalışmaya başlayalım. Her zamanki gibi üstten bir temizleme çizgisi çektik. Ve şimdi oturuş yüksekliğimizi çizelim. yirmi yedi santim. Oturuş yüksekliğinin, e, nasıl bulunduğunu arkadaşlar her zaman soruyorlar. Düz bir zemine oturuyoruz ve kalça ile bel arasındaki uzunluğu ölçüyoruz ve buna da oturuş yüksekliği deniyor arkadaşlar. Evet. Oturuş yüksekliğimizi de şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, oturuş yüksekliğimiz bu şekilde ölçülüp ve bulunuyor. Belimize bir ip ya da e, kemer gibi bir şey bağlıyoruz ve sandalyeye, düz zemine oturuyoruz. Bu aradaki mesafeye oturuş yüksekliği deniyor arkadaşlar. Evet, şimdi oturuş yüksekliğimizi çizdik. Hemen pantolon boyumuzu çiziyoruz. Ben doksan beş çalışacağım. dört santimde kıvırma payı vereceğim. Ee, mezromuzu hiç kaldırmadan diz, diz ölçümüzü de çizelim. Şu şekilde. Ve, e, çizdiğimiz bu çizgileri enine uzatalım arkadaşlar. Evet, öncelikle oturuş yüksekliğimi uzatıyorum.
Diz ölçümü uzatıyorum. Pantolon boyum ve kıvırma payım. Evet arkadaşlar, bu pantolon kaç beden diye soracak olursanız, e, ben ölçü alarak çalışıyorum. kırk iki kırk dört bedene uyumlu olabilir. E, fakat siz kendi ölçülerinizi alarak yapacaksınız. Mesela kalça ölçünüzü alacaksınız, bel ölçünüzü alacaksınız. Kemerli yapsaydık bel ölçüsü kullanacaktık. Ama lastikli olduğu için kalça ölçüsüyle çalışacağız. Evet, şimdi şuraya kalça bir bölü dört eksi bir yaptığımız ölçüyü, yani yirmi yedi santimi işaretliyorum. yirmi yediyi belden de işaretliyorum. Şu şekilde. Ve burayı kapatıyorum. A ölçüsüne gelince arkadaşlar, A ölçüleri sabit de kullanan arkadaşlar var ama ben sabit kullanmıyorum. Megep kalıp çizimlerine göre şu şekilde hesaplıyoruz. Burayı kalça bir bölü dördü tekrar dörde böleceğiz. Yani yirmi yedi santimimizi yirmi yedi bölü dört yapıyorum. Eşittir altı yetmiş beş çıkıyor arkadaşlar. altı yetmiş beşi A ölçüsü olarak kullanıyorum şu şekilde. Yani altı buçuk olarak da kullanabiliriz. Şu şekilde altı buçuk kullanıyorum. altı buçuk da buradan çiziyorum. Ve ağımı şu şekilde pratik bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi kalça bir bölü dört eksi bir ön baldır yaptık. Bu yirmi yedi santim ön baldırımızı da dörde bölerek A ölçüsünü bulduk arkadaşlar. Bu şekilde çalışırsanız çok memnun kalacaksınız pantolonunuzdan. Evet, her zaman şuradan bir santim çıkıntı yapıyordum. Şimdi ben oradan o çıkıntıyı yapmadım. Burayı düz geldim. Ve o bir santimlik eksiltmeyi buradan yapacağım arkadaşlar, yan dikişten. Çünkü pantolonumuzun yanı dikişli olacak. Şu şekilde burayı da böyle çizdim. Şimdi buradan bir santime atmış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi pantolonumuzun en önemli ütü hattı düz boy ipliğini bulacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben burayı ölçüyorum. Bakın A'dan başlıyorum. Şu şekilde otuz dört santim. otuz dört bölü iki yapıyorum. otuz dört, otuz dört bölü iki eşittir on yedi santim. Şimdi on yedi santimin geldiği yeri işaretliyorum.
Bunu düz bir şekilde her yerden on yedi olarak işaretleyeceğim. Ve pantolonumun düz boy ipini çizeceğim. Bu çok önemli. Diz ölçümüzü yerleştirmekte ve pantolonumuzun dönmemesi için, dönük olmaması için ütü hattımız, düz boy ipliğimiz çok önemli arkadaşlar. Evet, şimdi bunu çizdim. Diz ölçüsü ve paça ölçüsü size kalmış arkadaşlar. Yani geniş mi istiyorsunuz, dar mı istiyorsunuz? Bunlar e, size kalmış. Dizimizin tamamını, çapını ölçüyoruz. Dörde bölüyoruz. E, pardon, tamamını ölçüyoruz, ikiye bölüyoruz. E, ve iki santim eksiğini yapıyoruz ön bedende. Benim e, diz e, ölçüm elli iki santim ve ikiye bölüyorum. elli iki bölü iki. elli iki bölü iki eşittir elli iki bölü iki. yirmi altı geliyor arkadaşlar. iki santim eksiğini yapıyorum. yirmi dört. on iki, on iki yerleştiriyorum. Önde de neden iki santim eksik yapıyoruz? Çünkü arka bedende çalışırken ikişer santim ekleyeceğimiz için onu buradan düşme yapıyoruz. Pantolonumuzun tamamı dikildiğinde e, diz genişliğim elli ikiyi tamamlayacak. Evet arkadaşlar, paça genişliğini ise on bir santim yapıyorum. Siz bunu on da yapabilirsiniz, daha geniş de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış, isteğe kalmış bir ölçü. Pantolonunuzu nasıl dikmek isterseniz o şekilde yapıyorsunuz. Evet. Şimdi paça ve dizi düz olarak birleştiriyoruz. Burayı da düz olarak birleştiriyorum. Şimdi riga cetveli kullanacağız. Ön ağımı şu şekilde çiziyorum. Yan dikişimizi de basenden şu şekilde birleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, önce bakın bir miktar şöyle çiziyorum. Sonra rigamı ters çeviriyorum ve bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi ön pantolonumuz tamam. Ee, şuradan da bir ön düşüklüğü verelim. Az bir şey. Bir buçuk iki santim verelim. Şöyle bir iki santim verelim. Ama bunu şimdi kesmeyeceğim. Arkayı kestikten sonra keseceğim. Ön düşüklüğümüz. Evet. Şimdi pantolonumun kenarlarından kesiyorum. Bir santim dikiş payı vererek belini tam kesiyorum. Ön ağdan bir santim dikiş payı vererek kesiyorum. Çünkü ben overlock'ta dikeceğim. Kumaşım likralı bir kumaş. Yandan da bir santim hafiften overlock'ta dikeceğim için payını vererek kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ön pantolonum çıktı arkadaşlar. Şimdi kumaşımı ters çevirip katlayıp arka için hazırlığımı yapacağım. Ön bedenimizi, arka bedenimizi keseceğiz. Keseceğimiz kumaşımıza yerleştirdik arkadaşlar. Evet, düz boy ipliğine dikkat ederek bu şekilde yerleştirdik. Şimdi enine olan çizgilerimizi uzatıyoruz. Bakın. Diz hattını uzatıyoruz. Paçayı uzatıyoruz bu şekilde. Evet, şimdi ikişer santim dizden ve paçalardan pay veriyoruz. İkişer santim. Dizden de veriyorum iki santim. Arka beden için.
Buradan da ikişer santim verdik. Yandan da veriyoruz. Bele gelince belden üç santim veriyoruz. Şu şekilde. Düz boy ipliğimizin geldiği yerden yukarıya şu şekilde dört santim arka ağ yüksekliğini veriyoruz. Bu şekilde. Yan belden cetvelimi koyuyorum ve e, düz boy ipliğinden dört santim yükselttiğimiz yerden geçecek şekilde arka belimi çiziyorum. Bakın şu şekilde. Yandan sıfır, düz boy ipliğinden dört santim yükselttik. Buradan geçecek şekilde cetveli verev yerleştirip gelişine göre çiziyoruz arkadaşlar. Yani şuradan üç santim dışarı çıkmıştık ya. Şimdi ön belimi ölçüyorum. yirmi yedi buçuk santim. Bu üç santim çıktığım yerden yirmi yedi buçuğu koyuyorum, yerleştiriyorum. Nereye gelirse oradan çizik atıyorum. Evet. Bakın arka belimiz burası olacak. Şimdi ön ağ için ön ağ'ı altı buçuk yapmıştık. altı buçuğu ikiye katlıyoruz. altı, altı, on iki, on üç santim. Ee, arka ağ için ön ağımızın iki katından bir santim çıkartıyoruz. Yani şöyle on iki santim şuradan işaretliyorum. on iki santim işaretlediğim yerden bir buçuk santim aşağıya düşüyorum. Ve ağımızı burayı kullanacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle dizle paçalarımızı birleştiriyorum. İkişer santim çıkmıştık. Oraları birleştiriyorum. Bu şekilde. Yanımızı çiziyorum, arka yanımızı. Bakın ne kadar kolay, çok kavis vermeden. Aynı şekilde biraz geldikten sonra şu şekilde çevirerek birleştiriyorum. Tabii ki hiçbir yerde köşe oluşturmuyoruz. Şimdi ön, arka ağımı da bu şekilde birleştiriyorum. Şöyle. Arka ağımı ölçüyorum. Ve ortasını buluyorum. Ortasından içeriye dik açı yaparak bir santim giriyorum. Tekrar ağımı tekrar çiziyorum. Bakın.
Şu iptal, ikinci çizgiden kullanacağım. Şu şekilde çiziyoruz. Evet. Şimdi arkadan e, bul, belimizi bulmuştuk arkadaşlar. Burayı şuraya kadar şöyle getiriyorum. Şöyle düz olarak çiziyorum. Ve pratik bir şekilde arka ağımı oluşturuyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde arka ağımızı da çizdik. Şimdi kesime geçiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde dikiş payı vermiyoruz. Önde dikiş payı kullanmıştık zaten. Şimdi önde de şu düşüklüğümüzü kesiyoruz. Ön pantolonla işimiz bitti. Şimdi ön pantolonu kaldırıyorum. Arka pantolonumu hiçbir pay vermeden kesiyorum. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Çok rahat ve güzel bir pantolon oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir yerde köşe yok. Evet, arka ve ön pantolonumuz kesildi. Kumaşımızın düz yüzünü içine katlamıştık arkadaşlar. Şimdi e, ağlarımızı dikeceğiz. Arka ağ, ön ağ birleştireceğim. Sonra bacak araları, yanlarını dikeceğim ve e, ben buraları dikeceğim. Kemer aşamasında kemeri nasıl keseceğimi göstereceğim arkadaşlar. Videomuz çünkü daha uzun sürmesin. Ben dikip geliyorum.
Pantolonumuzu diktik. Pantolonumuzun belini ölçtük ve pantolonumuzun beline göre kemer lastiğimizi kestik. Kemer lastiğin enini neye göre kestik? Enini pantolona göre, e, boyunu da lastiğe göre arkadaşlar. üç santimlik bir lastik kullanacağım. üç santimlik lastiğe e, üç, üç, altı, sekiz santimlik kemer kestim. Şimdi ben kemerimi de takıp pantolonumun bitmiş halini sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, pantolonumuzun bitmiş hali. Harika güzel bir pantolon oldu arkadaşlar. Siz de bu şekilde videolarımı takip ederek kendi ölçülerinizi alarak pantolonlarınızı dikebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.